Kübra senin ne işin var burada?
Yiğit.
Kübra lütfen çık hayatımdan. Bak eve girmişsin tamam. Sana bu kapıyı ben mi açtım ha? Bu senin için hiçbir şey mi ifade etmiyor?
Kübra'yı kapıyı ben açtım Yiğit. Bundan sonra burada bizimle yaşayacak. Bebek de bu evde doğacak. Babasının yerinde.
Bak Emir, kimse emrivakiyle benim hayatımın birini sokamaz, tamam mı? Yani çocuk benim olabilir ama ben babalık etmeyeceğim. O yüzden defol git Kübra.
Kübra. Kübra! Aklından bile geçirme. Birader. Şöyle seninle bir sahile gidip konuşalım mı biraz?
Emir hadi git işine.
Ha? Yok kardeşim, benim senden başka işim yok. Hadi bakayım.
Üzülme anneciğim. Baban sana değil, bana kızgın. Bak görsen. Baban seni sevecek. Baban seni çok sevecek.
Neyi anlamıyorsun lan? Sadullah'ın kızını ben o evde istemiyorum.
Ya Sadullah'la bir alakası yok be. Ne yapacağız? Sokağa mı atacağız kızı?
Tamam, kızın her masrafı benden. Evde tutacağım ama o kız bizim evde olmayacak. Sadullah'ı ben bizim hayata dahil etmeyeceğim.
Ya senin Sadullah'la bir alakan yok. Yok ev tutacakmış ya. Kızın parayla bir derdi yok. Bebekten bahsediyorum sana ya. Bak birader. Aç kulağını beni dinle. Ben senin için bugün bütün hayatımın, bütün varlığımın ilkelerini çöpe attım, tamam mı? İnsanlığımı da çöpe atmayacağım.
Bana bak, benim için yaptığım fedakarlıkları koz olarak kullanma. Yoksa o fotoğrafları bulup polise teslim ederim, anladın mı? Lan ben dünyaya kafa tutuyorum, kendi kardeşime kendime ezdirmem.
Ezdirme sen kendini kardeşine birader. Lan ben senin iyi yoldan başka bir şey istemedim lan hayatım boyunca. Dünyaya kafa tutuyormuş. Lan sen daha kendi çocuğuna sahip çıkmıyorsun. Ne kafa tutması be?
Ya kes be. Kes. Sana ne lan ha? Sana ne?
Bak ben senin o yanında çalıştırdığın heriflere benzemem, tamam mı?
Ay.
Beni öyle susturamazsın sen.
Artistlik yapma, anladın mı? Artistlik yapma. Bak kardeşim demem.
Bıktım senin şımarıklıklarından, tamam mı? Doğru duracaksın. Artık biraz adam olacaksın. Çocuğuna da sahip çıkacaksın.
Yiğit nerede ki? Allah'ım ne olur Sibel'e gitmiş olmasın.
Derya. Ne bu panik?
Oku.
Kadir bu. Ha. Akıl almaz olay, bunu da yaptılar. Otopsi sırasında bekleyen ceset morgdan çalındı. Kemerci Ormanı garajda domuzların kazarak bulduğu Kadir Gürpınar'ın cesedi kimliği belirlenemeyen kişiler tarafından çalındı.
Morgdan çalmışlar. Kim yaptı bunu Emir? Çok korkuyorum.
Ah, Yiğit ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.